Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 15 Nisan'da çimlensin diye ıslak peçete arasına aldığım kudret narı tohumlarımı 21 Nisan'da ekiyorum. Gördüğünüz gibi hepsi köklenmiş. Hepsini aynı saksıya ekeceğim. Bir tane de limonun köküne denemek için ekmiştim. Gördüğünüz gibi her biri köklenmiş. Mutfak penceresinin iç kısmında, dışarıda değil, peçete arasında ara ara kuruyan peçeteyi ıslatıp nemlendirdim. Böylelikle kudret narı tohumlarım köklendi. Eminönü'nden aldığım tohumlar çıkmadı. Yine bozuk tohumları sattıklarını gördüm ya da iyice kurutulmamış tohumlardı. Ne kadar dolapta da saklasam çimlenmediler. Suya koyduğum an hepsinin küflenmiş olduğunu gördüm. Hala bir umut nemli peçetenin arasında tutuyorum. Umuyorum ama birkaç tanesinin içini kestim, kararmışlar. Gördüğünüz gibi hepsini aynı saksıya ekiyorum. Gelişince diğer saksılara kenarlarından geniş açı ile çıkartıp başka bir saksıya alacağım. Gördüğünüz gibi hepsini ekiyorum. Toprağım bu arada kompost toprağı, taş falan içinde yok. Çok güzel yumuşak bir toprak. Biliyorsunuz ki yaş gübreyle toprağımı zenginleştiriyorum. Bu mutfak atıklarında ıspanak, semizotu kalıntıları, hatta kökünde çamuruyla satılan semizotlarını özellikle oralarını kısmen atıyorum. Ve çok güzel bir toprak elde ediyorum. Dışarıdan toprak almadım. Bir kere 20 torba 10 litre olarak toprak almıştım. Hala ikinci senemdeyim. Hiç toprak almadım. Hala yarım çuval toprağım var. O kompost toprağında ürünlerimi yetiştiriyorum ve çok da güzel gelişiyorlar. Gördüğünüz gibi can suyunu veriyoruz. Mutlaka can suyunu vermeliyiz ki toprağına kökleri birleşsin. Bugün 29 Nisan, gördüğünüz gibi kudret narları büyüdü ve balkonumda birazcık gezelim istedim. Budadığım üzümlerimi görüyorsunuz, asmamı. Çok güzel üzümler verdi. Diğerinde de var ama diğeri maalesef fırtınadan üzümlerini döktü. Gördüğünüz gibi balkonumun çiçekleri, balkon tarlam diyorum ben buraya. Çok güzel, hoşuma gidiyor. Bir yere de gidesim gelmiyor. Alıyorum çayımı, kahvemi, oturuyorum masada, balkonda. Çiçeklerime bakıyorum. Onlar bana hayat veriyor. İyi izlemeler dilerim. Geldiğiniz için her birinize teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.